Günün üçüncü sorusuyla devam edelim. Kemal Bey'in aracının tekerlek çapı kök 48 santimetredir. Boyalı teker AB doğru parçası zemine paralel haldeyken harekete geçmiş ve 156 kök 3 santimetrelik yol boyunca doğrusal ilerlemiştir. Şimdi bu tekerlek şu an burada üstündeki yazılar net olarak gözükmese de ben farklı bir renkle üzerine belirteyim. Şurada aslında 30 derecelik bir açı söz konusu. Yani kırmızı boyalı kısmı ifade eden derece 150 derece. Öncelikle bu tekerleğin çevresini bulmamız gerekiyor. Çünkü tekerlek ilerleyecek, hareket edecek ve boyalı olan kısım yol boyunca şu şekilde görüldüğü gibi kesik kesik olarak kırmızı çizgilerle yol üzerinde iz bırakmış olacak. Tekerleğin boyalı kısmı yere temas ettiği zaman temas süresi boyunca yolda boya izi bırakarak ilerlemektedir. Buna göre bu tekerlek yolun sonuna geldiği zaman yolda toplam kaç santimetre uzunluğunda boya izi olmuş olur? Bizim amacımız toplamda bu kırmızı boyaların kaç santimetrelik bir mesafe kat ettiğini bulmamız gerekiyor. Sorunun bizden istediği bu. Öncelikle tekerleğimizin çevresini bir bulalım. Pi'yi de 3 alınız demiş. Önceki yıllardan bilgimizle 2 pi r ile çevreyi buluyoruz. 2 pi'yi 3 aldık. R'sinin de kök 48 yani yarıçapının kök 48 olduğunu söylemiş. Kök 48 de 16 çarpı 3 demektir. Bu da 4 kök 3 yaptı. 4 kök 3. Çevresini hesaplayacak olursak 24 kök 3 sonucuna ulaşıyorum. Tüm çevresi 24 kök 3. Ancak 150 derecelik kısmı kırmızı boya ile boyanmış. Yani burada da oran kuracak olursak 360 dereceye 24 kök 3 denk geliyorsa 150 dereceye ne kadarlık bir mesafe denk gelecek? Bunu hesaplamam gerekiyor. Bu şekilde çözebilirsiniz. Bu denklemi çözdüğünüzde her iki tarafı 360'a böldüğünüzde sonuca ulaşırsınız. Ben ne yapıyorum? Ben biraz daha pratik davranıyorum. Diyorum ki 360 ile 150'yi kıyaslarken sıfırlarını atabilirim. Yani 36 ile 15'miş gibi kabul edebilirim. Her ikisini ben burada 3 ile sadeleştirsem, sanki 12'nin bunu 3 ile sadeleştirsem 5. Yani her ikisini de sadeleştirdim. 360'ı 12'ye, Eşit miktardaki sayılara bölerek, eşit sayılara bölerek 160'ı 12'ye, 150'yi de 5'e düşürmüş oldum. Sonrası çok kolaylaştı. 12'nin 2 kök 3 katı 24 kök 3, 5'in 2 kök 3 katı da 10 kök 3. Bu denklemi çözseniz de yine 10 kök 3 sonucuna ulaşırsınız. Ben pratik olarak 10 kök 3 sonucuna bu şekilde ulaştım. Yani kırmızı boyalı kısım 10 kök 3'e eşit. Şimdi geriye ne kalıyor? Bu tekerleğin kaç tur attığını bulmamız kalıyor. Ancak fark ettiyseniz hemen boyama işlemine geçilemez şu durumda. Öncelikle bu yolu alması lazım. Daha sonra boyamaya başlayacak. Şu mesafeye bakalım. Bu mesafe de şurası 30 derece olduğuna göre ve bu noktada dik olduğuna göre tekerleğimiz 90 derecelik şu kısım toplamda 120 derece. Yani 360'ın tam 3'te 1'i kadar bir mesafe var. Bütün tekerleğimiz 24 kök 3'tü. 3'e böldüğümüz zaman 8 kök 3 sonucuna ulaşırız. Yani 8 kök 3 santimetrelik bir mesafe kat edildikten sonra tekerleğimiz ilk boyama işlemini gerçekleştirmeye başlayacak. 156'dan 156 kök 3'ten kalemimde bir sorun var. 8 kök 3'ü çıkarttığımız zaman 148 kök 3 sonucuna ulaşıyorum. Şuraya kadar geldi. Tekerleğim biraz döndü. Şimdi boyamaya başlayacak. Yani 148 kök 3'ün içerisinde acaba 24 kök 3'ten kaç tane var? Kaç tam tur atacak? Bunu bir araştırmalıyız. 148'i 24'e bölüyoruz. 148 kök 3'ü 24 kök 3'e böldüğünüz zaman 6 sonucuna ulaşırsınız. 6 ile 24'ü çarptığımızda da 144 kök 3. Yani 4 kök 3'lük bir mesafe kaldı. Bunu birazdan inceleyeceğiz. Ancak 6 tam tur atıldığını söyleyebiliriz. 6 tam tur. Bir turda 8 kök 3'lük bir boyama gerçekleşeceğini söylemiştik. O zaman 6 turda 6 çarpı 8 kök 3'ten toplamda 48 kök 3 santimetrelik bir boyama gerçekleşmiş oldu. 6 tam turda, pardon bir turda 8 değil 10 kök 3. Şunu düzelteyim. Bir turda 8 değil 10 kök 3. 150 santimetreye denk geldiği için toplamda 6 turda 6 çarpı 10 kök 3'ten 60 kök 3 santimetrelik bir boyama gerçekleşti. 6 tam turda. Geriye kalan şu 4 kök 3'ü nasıl değerlendirmeliyim? Şimdi tekerleğin döndü, döndü, şöyle bir geldi boyalı kısımda şöyle döndü, döndü.
Döndü. Tam bir tur attı. Boyalı kısmı burası. Şu an son halde. Çünkü biz bunu tam 8 kök 3'ü başlangıçta çıkarttık. Şu kısmı çıkarttık. İlerledi. Geriye 148 kök 3 kalmıştı. Yani tekerlek hareket etmeye başladığında boyamaya başlayacaktı. Öyleyse tam turu attı attı. Boyalı kısım değmeden şu konumda kaldı tekerleğimiz. Yani AB aralığı bu konumda kaldı. Biraz daha hareket etse tekrar boyamaya devam edecek. Ama devam edebileceği kısımda 4 kök 3'lük bir mesafe kaldı. Yani bu geriye kalan 4 kök 3'te de tekerleğimiz aslında boyayacak. Sadece bu 4 kök 3'lük kısım kalana kadar tam tur atmıştı. Tam turunu tamamlayamadan bir 4 kök 3'lük mesafe daha boyayarak yolu bitirmiş olacak. Şimdiye kadar 60 kök 3 boyamıştık. Bir de 4 kök 3'ü de tekrar boyadık. 64 kök 3 santimetrelik mesafeyi toplamda kat etmiş oluyor. Boyayarak almış oluyor bu mesafeyi. Bu nedenle cevabımız 64 kök 3 olmuş oluyor.